Sevgili dostlar merhaba. Osman Reis Camii'ne araçla geldiğinizde hemen karşınızda sizi böyle karşılıyor. Güzel bir İstanbul yağmurlu gününde bu güzel camiyi ziyaret etmek inşallah nasip olacak sizlerle beraber. Caminin her bir tarafından, havadan, karadan, denizden, araçla, yaya olarak sizlere camiyi aktarmaya çalışıyoruz. Bu güzel mabetler, maneviyat istasyonları buralarda buluşmak şereflerin en güzeli, en güzel buluşması. Onun için Bismillah diyelim, buyursunlar. Hadi Bismillah. İlk inşası 1635 olan bu güzel caminin 1903-1904 yıllarında yeniden inşası gerçekleşmiştir. İlk olarak Osman Reis Ahmet Afif Paşa sonrasında bu camiyi yeniden ayağa kaldırmıştır. İlk inşasından sonra uzun yıllar tamiratlar geçirir. 1903 yılında Ahmet Afif Paşa tarafından Alexandre Vallaury eklektik tarzda yeniden inşa ettirilmiştir bu güzel cami. 1958'de İstinye Yeniköy sahil yolu inşasında avlusu ve ek binaları istimlak edilir ve 1999 Marmara depreminde bu güzel cami zarar görür ve Sabancı ailesi tarafından bu cami yeniden cemaate, ibadete hazır hale getirilir. Sevgili dostlar, 1605 yılında Yalılar Camisi olarak inşa edilen, ismi bu şekilde anılan güzel bir caminin içindeyiz. Kutu gibi minberiyle, mihrabıyla, kürsüsüyle ve bir yalı atmosferindeki iç tavanıyla, tavanın üstündeki kitabeler ve tavandan gelen muhteşem avizenin duruşuyla adeta güzel bir cami motifi görüyoruz. Yukarıda Bismillahirrahmanirrahim. İnna s-salate tenha anil fahşai vel munkar ve lezikrullahi ekber. Sadakallahul azim. Ankebut suresi 45. ayetin tam ortasındaki bölümü alıp kubbeye tavan işlemesi olarak nakşetmişler. Rahman Rahim Allah'ın adıyla İnne salate tenha anil fahşai vel munkar. Şüphesiz namaz insanı çirkin şeylerden ve kötülüklerden alıkoyar. Allah'ı anmak en büyük ibadettir. Zira Allah Teala, Yüce Allah en doğruyu söylemiştir. Kıymetli dostlar, bu ayet-i kerime aslında ütlü mâ uhiye ileyke minel kitab. Kitaptan sana vahyedileni tilavet et, oku. Ve akimis salah ve namazı en güzel şekilde eda et. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Şüphesiz namaz insanı fuhşiyattan, kötülüklerden alıkoyar. Ve le zikrullahi ekber. Allah'ı anmak, Allah'ı anarak ibadet etmek en büyük ibadettir. Vallahu ya'lemu ma tasna'un. Allah sizin yaptığınız her şeyi en iyi bilendir. Biz de bunun için vaktinde mabede koşan ve safta yerini alıp Ya Rabbi huzuruna geldim, huzur bulmaya geldim, kapına geldim, kapından beni boş çevirme, ellerimi sana açtım, ellerimi boş çevirme, gelen günlerimi geçen günlerimden daha hayırlı eyle diyerek bu maneviyat merkezlerine, İstanbul ve tüm Anadolu'daki camilere tüm mümin kadınlar ve mümin erkekler koşarak camiye gelirler. Cuma namazları, bayram namazları bunun ziyadesidir. Vakit namazlarında da herkes en yakın olduğu camide safta ezan okunur okunmaz abdestini alıp imama uymak üzere camide hazır bulunurlar. İşte Osman Reis, sonrasında Osman Ağa Camii olarak da addedilen bu cami 1635, neredeyse 500 yıllık serüveni olan bir cami. Siz burada bir yalı yaptırsaydınız belki 500 yıldır ayakta durmayacaktım ama Allah adına bir cami yaptırınca hayırseverler, evlatlarınız bu dünyada kalmasa da, torunlar bakmasa da bir takım hayırseverler bu mabet ayakta kalmalı diyerek kıyamete değin birbirlerine söz vermişçesine camilere hizmete devam ederler. Bu caminin mimarisi çok başka. Eğer bu taraflarda bir balık yemeye, bir restoranda yemek yemeye ya da sahil boyunda arabayla gezintiye niyet ettiyseniz bu camiye uğramanızı tavsiye ederim. Ama caminin önüne arabayı bırakırsanız polis arkadaşlar yukarıdaki garaja çekebilirler. Onun için ileride valesi olan ya da parklanma alanı olan uygun yerlere park edip bu camiye gelmenizi şiddetle tavsiye ediyoruz. Camiye edeple gelirseniz lütufla gidersiniz. Böylesi mabetlerin gölgesinde var olmak, hazır olmak ve Ya Rabbi huzuruna geldim demek nasiplerin en yücesi. İnşallah bu güzelliklerin içinde doğmuş, büyümüş, imam torunu, imam çocuğu ve imamlık vazifesini yapmış bir kardeşiniz olarak bu maneviyat istasyonlarındaki bu insanın kalbine, ruhuna giden o iç yolculuğu ve oradaki alınan nefesi ve bu nefesle verilen çıkışı inanın hiçbir yerde, hiçbir şekilde bulamazsınız. Onun için Boğaz'ın incileri, Yalı Camileri sizlere adım adım bu güzellikleri tüm maneviyatıyla aktarmaya çalışıyor. Buyursunlar.
Caminin üst katına sizlerle beraber çıkıyoruz. Tavanın tüm güzelliğini görüyorsunuz. Mihrabı görüyorsunuz. Kullama dakhala aleyha Zekeriya'l mihrab. Yine ayet-i kerime tam karşıda serlevha olarak muhteşem altın varak eyvanların üzerinde camimizi görüyorsunuz. Burası da müezzin mahfeli ki burada ya Hazreti Bilal-i Habeşi, ey Hazreti Bilal-i Habeşi peygamberin müezzini diyerek onun makamına şerefen, atfen caminin hemen mihrabının tam arkasında üst mahfelde, üstte Cuma müezzini için hocaların buradaki makamını Bilal Habeşi'nin makamı olarak addedip yazmışlar, nakşetmişler. Zira kıyamet gününde boyunları en uzun olacak kişilerin Allah'ın ibadetine davet eden, ezanları okuyan müezzinler olduğunu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam müjdeliyor. Yani oradaki unuk, yükseklik şerefiye anlamında. Rabbim inşallah bu şerefiyeyi koruyanlardan olmayı nasip eylesin. Şu işçiliği görüyorsunuz. Burada yine kalem işi çalışmaların tadilatları var. Şurada bir kitabı var, sağ tarafta onu görüyorum. Bismillah. İnna Allaha yağfiru zunube cemi'a innehu huvel gafurur rahim. Şüphesiz Allah bütün günahları bağışlar. Çünkü o bağışlayan ve merhamet edendir. Sağ taraftakini buradan okuyamıyorum. Yakından çekebilirsek onu da arz edelim. Şurada da Ahzab suresinin 45. ayet-i kerimesi var. Bismillah. Ya eyyühen nebiyyü inna erselnâke şâhiden ve mübeşşiran ve nezîrâ. Ey Nebi, biz seni insanlığa şahit olarak, uyarıcı olarak ve müjdeleyici olarak gönderdik diyerek Allah Teala Kur'an ayetiyle peygamberin vazifesini yeniden tebliğ etmiştir. Bugün imamlar, müezzinler de bu peygamber vazifesini en güzel şekilde ifa etmeye çalışanlar. Allah onlara da imdad eylesin, yardım eylesin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû zkurullâhe zikran kesîrâ.
وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. صدق الله العظيم. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Ya Rabbel alemin, okuduğumuz ayet-i kerimelerin sırrını ermeyi bizlere nasip eyle. Ey Nebi, biz seni insanlığa şahit olarak, uyarıcı olarak, müjdeleyici olarak gönderdik. Allah'a davet eden olarak gönderdik ve Allah'ın izniyle, Rabbinin izniyle bunu yapmak üzere gönderdik. Aydınlık olsun diye, öncü olsun diye seni gönderdik ve müminlere müjdele.
Allah'ın katından onlara çok büyük mükafat var. Allah'ın fazlı kereminden lütuf var diye. Ya Rabbi bu ayeti kerimeleri şimdi duyduk, işittik. Kapına geldik, kapından bizleri boş çevirme. Lütufla geldik, iltifat buyur ya Rabbi. El açıp amin diyenleri iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Gönlümüzden geçen bütün duaları kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri hepimizi affettiğin, bağışladığın kullardan eyle. Kadir Gecesi'nin sırlı olduğu günlerdeyiz. Ya Rabbi Ramazan-ı Şerif'i cümlemizden hoşnut ve razı eyle. Kadir Gecesi'nin kadrini, kerametini, inceliğini hissedebilmeyi, yaşayabilmeyi, sabahında bir ömre bedel 1000 aydan hayırlı olan bu geceyi hakkıyla ihya eden, eda edenlerden olmayı bizlere nasip eyle. Allah'ım el açıp amin diyenleri iki cihanda aziz eyle. Gönüllerden geçen duaları kabul eyle. Bizi ne merde ne namerde hiçbir ferde muhtaç etme. Kapından başka kapıya gönderme ya Rabbi. Okunan mukabeleleri, kılınan teravihleri, yapılan hayır ve hasenatı kabullerin en güzeliyle makbul eyle ya Rabbi. Salli ve sellim ve barik ala eşrafi ve es'adi nur cemil enbiyai vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn.